Merhaba sevgili Terazi Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftası genel enerjilerini okuduğumuz bu videomuza hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Güneş, yükselen ve Ay burcu terazi olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın rehberliğinden hafta boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızda hatırlatmak istiyorum. Ve hemen dönüp kartlarıma soruyorum sevgili terazileri. yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftasında nasıl enerjiler bekliyor? Bir tamamlanma, dünya kartı, bir döngü tamamlanıyor sevgili teraziler. Bir bitiş var. Bir bitiş derken sonlanma değil aslında. Üzerinde çalıştığınız, uğraş verdiğiniz, çabaladığınız, nihayete ermesi için belki dualar ettiğiniz, gün saydığınız, saat saydığınız bir şeyler, bir tamamlanma söz konusu. Kendinizi huzurlu, mutlu, bir bütün halinde hissedeceğiniz bir durum. Bir iş projesi nihayetlenecek olabilir. Bir iş başvurusundan olumlu sonuçla artık iş arayışınıza bir son nokta koyacak olabilirsiniz. Bazılarınız için aşk ilişkisinde artık bir döngünün sonu, yeni bir aşamaya geçiş söz konusu olabilir. Lütfen sizler kendinize göre alın. Sizleri mutlu edecek, size zafer duygusu, başarı duygusunu tattıracak. Bundan sonra artık evet, bu işi alnımızın akıyla tamamladık. Bu aşamayı bitirdik. Bundan sonrası için neler yapabiliriz? Yeni bir başlangıca hazırım diye düşündürecek sizlere bir döngünün sonu, tamamlanma söz konusu. Çok güzel bir kartla açtık. Büyük arkanaların seri sonu ve bir yıldız kartı. Benim için belki hepsinden daha mükemmel bir kart. Bir yenilenme, bir değişim, bir şifalanma, umut kartı. Bittiğini düşündüğünüz herhangi bir şey sizin için yeniden canlanacak, yeniden filizlenecek ve bir umutla beklemediğiniz şekilde güzelliklerle sonuçlanacak olabilir. Bazı yol arkadaşlarım bir durumun nihayete ermesiyle geleceğe daha umutla bakacak olabilirler. Ya da ümit kestikleri bir konuda yeni bir başlangıç için kendilerini hazır hissedecek olabilirler.
Kendilerini daha yaşama bağlı, coşkulu, daha umutlu, e, hayallerine ve ümitlerine daha inanır bulacak olabilir bazılarınız. Bir şeylerin sona ermesiyle birlikte dediğim gibi daha umutlu gözlerle yaşama bakacak, ilişkinize bakacak, işinize bakacak, e, ekonomik durumunuza bakacak olabilirsiniz. Mesela bir an ekonomik durum deyince işte aradığınız e, krediyi bulacak olabilirsiniz ve ümidinizi kestiğiniz bir durum yeniden canlanacak olabilir ya da bir borcunuzu bitirecek ve artık oh diyecek ve yaşama daha ümitle, umutla bakacak olabilirsiniz. Aydınlık yarınlar için umut kazanacak olabilirsiniz. Kaybettim zannettiğiniz bir aşk ilişkisinde bir son noktaya gelecek ve bir umut ışığı sizin için yanacak olabilir. Kendinizde bir yenilenme, yeni bir siz yaratma imkanınız söz konusu olabilir. Mucizeler her zaman mümkün. Yeter ki inanın, mucizeler olabilir sevgili teraziler. Yıldız kartı çok güzel bir kart. Çok güzel bir kart. Çok memnun oldum ve iki tane güçlü kart yan yana geldi. Teraziler için yaşam değiştiren, bakış açısı değiştiren, e, hayattaki amaçlarını değiştiren bir hafta olacak gibi duruyor. Ve bir kupa beşlisi. Kupa beşlisi bize der ki, çok acılar çekmişsin, çok hayal kırıklıkları yaşamışsın. Kaybettim sandığın şeyler aslında elindekilerin ya da sahip olduklarının hepsi değil. Ah şunun bir farkına varsan sevgili terazi. Aslında sana umut verecek, yaşama, yaşamda ilerlemene sebebiyet verecek, sana destek verecek daha çok şeye sahipsin. Ama üzerinden öncelikle bu ağır havayı atman lazım. Önce bir silkinmen, kendine gelmen, bu kayıp duygusundan, bu travmalardan kurtulman, bu hayal kırıklıklarını, yas durumunu geride bırakman gerekiyor. Bazı şeyleri artık geride bırak. Her şeyi kaybetmedin. Daha önünde kazanabileceğin çok şey var. İmkanların da var. Fırsatların olacak. Belki olaylar, mucizeler gerçekleşecek ve senin hiç de beklemediğin şekilde nihayetlenecek o döngü. Sizler lütfen kendinize göre alın. Ancak bu hafta içerisinde Bazen kendinizi yalnız hissettiğinizde, hayal kırıklıkları içerisinde hissettiğinizde umudun var olduğunu ve sizin için çok güzel sonlar size hazırladığını, o yolu size aydınlattığını hatırlayın lütfen. Her şeyi kaybetmediniz, henüz hiçbir şey bitmiş değil. Hayat güzelliklerle, ilişkiniz fırsatlarla, iş hayatınız yeni iş imkanlarıyla dolu. Elinizdekileri değerlendirin. Kayıp, elinizden kayıp gidenlerin yasını tutmak yerine elinizdeki, elinizde kalanları sıkı sıkıya sarıp, sarmalayıp, onlara sahip çıkıp ilerlemeye ve onlarla bu yolu tamamlamaya gayret edin diyor kartlarımız. Ve bir güç kartı sevgili yol arkadaşlarım. Güç kartı, dört tane karttan üç tanesi büyük arkana çıktı ve gerçekten hep olumlu kartlar. Dolayısıyla sevgili teraziler, cesaret, umut, çaba, mücadele etmek ve hedefe odaklanmak bu hafta size kartlarımız tarafından salık veriliyor. Bu hafta içinizdeki gücü uyandırmanız gereken bir hafta. Aynı sembolünüzde olduğu gibi dengeyi tutturmalısınız. Dengeleri biraz şaşırtmışsınız. Bakın beş kartın üç, beş tane kupanın üç tanesi devrilmiş ama hala iki tanesi dolu bir şekilde sizi bekliyor. Yani ne demek bu? Denge biraz hüzne, kayıba, e, belki yasa, belki kaybetmişlik, yalnız bırakılmışlık, ötelenmişlik duygusuna evrilmiş. Dolayısıyla önce bir dengelerini tuttur diyor. İçindeki gerçek kişiyi, gerçek gücü uyandır. Önce bir dengeni sağla. Zaman elinden yitip gidenlerin arkasından hüzünlenme zamanı değil. Elinde kalanları iyi değerlendirme, fırsatları değerlendirme, imkanları kullanma, şanslarını, fırsatlarını, umutlarını besleme, büyütme ve onların üzerinden ayağa kalkma zamanı. Dolayısıyla bu hafta yeniden gücünüze kavuşacağınız, hayıflanmaları, üzüntüleri artık geride bırakacağınız, umuda sarılacağınız, Ve nihayete ereceğiniz, taçlanacağınız bir hafta. Bazılarınız yolculuğa çıkacak olabilir, bazılarınız balayına çıkacak olabilir, bazılarınız yurt dışından alacağınız bir e, haberle ya da yurt dışından gelecek bir kişiyle ya da yurt dışından e, alacağınız bir teklifle yeniden umutlanacak ve ayağa kalkacak, güçlenecek, hayatındaki dengeleri yeniden sağlayacak olabilir. Güç kartında ne demiştik sevgili yol arkadaşlarım? Hedefe odaklanmak. Bir amacınız varsa eğer, bu amaca kendinizi adamanız lazım. Öyle kolay kolay vazgeçmek başarı getirmez. Eğer bir umudunuz varsa, eğer fırsatlarınız varsa, inanmak, onun için çaba göstermek, onun için uğraşmak, onun için güçlü kalmak, umudu diri tutmak gerekiyor. Size yardımcı olacak insanlar, enerjiler, durumlar söz konusu olacaktır. Yeter ki amacınıza odaklanın ve yaptığınız işe inanarak o işi yapın. O sevgiye adanın, o işi gönülden yapın, gerçekleştirmeye gayret edin. O başarıyı yürekten isteyin. Çaba gösterin. İnanın sonu sizin için çok güzel olacak diyor kartlarımız. Denge sonrası neşe. Dengelenme zamanı. Bu hafta dengelenme zamanı. Ve bu dengelenme sonrasında da aydınlık taraf söz konusu olacak sizler için ve neşe gelecek. Eğer bugüne kadar bu hüzünlere gark olma durumu söz konusuysa sizler için, baş, başarısız oldum, kaybettim, e, uzaklaştım, acılara boğuldum, yalnız kaldım, travmalar yaşıyorum, kendimi izole ettim diyorsanız eğer, işte bu dengelenme ihtiyacı, bu umudu görme, umuda sarılma, elindekilere sarılma, imkanlarını koruma, besleme, büyütme, onlarla ilerleme durumundan sonra Denge ve dengeden sonra da bir neşe, bir eğlence, bir hayattan keyif alma, bir coşku hali, daha yürekten davranma, daha adama, kendini amaçlara, hayata, yaşama adama hali söz konusu olacak sizler için. Bakalım sevgili terazilere bu güzel kartlarımız neler söyleyecek? Kendine dürüst ol diyor. Yardım alacaksın sevgili terazi burcu yol arkadaşım. Tüm duyguların, en zor olanlar bile senin için bir mesaj getiriyor. Gerçeğini kabul et ve ilahi olanın seni bulunduğun yerden alıp olman gereken yere götürmesine müsaade et diyor. Bazılarınız bir şeyleri kaybettiği için gerçekleri kabullenemiyor, kaybı atlatamıyor, kaybın üzüntüsünü atlatamıyor olabilir. Ancak gerçeği kabul etmek sizin için çok önemli bu hafta. Gerçeği kabul ettiğinizde ilahi sisteme kendinizi adamış olursunuz. Kendinizi bırakmış olursunuz. İlahinin enerjilerine kendinizi teslim etmiş olursunuz. O sizi olmanız gereken yere götürecek. Kartımızda zaten böyle söylüyor. İçinde hissettiğin duyguları sonuna kadar yaşa. Hüzün, acı, keder, bezginlik, bedbinlik, dibine kadar yaşa. Neden? Dürüst olmak açısından, onları geride bırakabilmek için. Hayır ben hüzünlü değilim, hayır ben üzüntülü değilim, hayır bu kayıp beni hiç etkilemedi deme diyor kartlarımız. En zor olan duygular dahi sana bir mesaj, bir tecrübedir. Bunları yaşamak için geldin zaten, bunları öğrenmek için geldin zaten. Dolayısıyla onları kabullen ve bırak ilahi olan seni olman gereken yere götürsün.
Ve o mutlu sona seni kavuştursun. İşte bu tür farkındalıkların olduğu, gerçekten ciddi etkilerle, enerjilerle dolu bir hafta olacak sevgili teraziler. Elbette kartlarımızın rehberliğinden faydalanıp faydalanmamak sizin elinizde, özgür iradenizi kullanan bireyler olarak. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve bütünün hayrına olsun dilerim ki. Her şey çok güzel olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.